Bu yıl yedi yüz otuz dokuzuncusu yapılan Ertuğrul Gazi'yi anma ve Yörük Şenlikleri Bilecik'in Söğüt ilçesinde başladı.
Yerinde say, kıt, otur.
Her yıl Söğüt'te Eylül ayının ikinci haftasında düzenlenen geleneksel şenlik Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'yi anmak için düzenleniyor. Bu yıl koronavirüs gölgesinde yapılan şenlikler Ertuğrul Gazi Türbesi önünde okunan duayla başladı. Ardından saygı nöbeti değişimi izlendi.
الأنفس والثمرات.
Bilecik Doğa Sporları Kulübü Derneği ekibi Vali Bilal Şentürk'e Kayıboyu sancağını ve Domaniç toprağını teslim etti.
Sayın Valim, Kütahya'da, Konya'da Osmanlı'nın kuruluş şehri Söğüt'e Büyükşehir Belediye Başkanımız İbrahim Altay Bey'in selam.
Ardından türbe yanında bulunan Türk Büyükleri Anıtı'na Vali Bilal Şentürk, Ertuğrul Gazi'yi anma ve Söğüt Şenlikleri Vakfı Başkanlığı adına düzenlenen çelengi sundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından buradaki program sona erdi.